Çıldıran gölgenin yanması şiirimle başlıyorum. Kalbimde çıldıran derin bir yara açtı. Gözyaşlarım seller gibi akar durur. Sensiz geçen günlerim bir uzun bir para. Ruhum kararır, bir bulut sürer. Aşkın ateşi yaktı ciğerimi, kül etti. Hasretin gölgesinde soldu bahçem. Umutlarım tükendi, yüreğim itildi. Sensizliği zindanı çekmez bir felaket. Hatıraların beni her an deler. Gözlerimde pusula, bir hava kalbimde karabasan. Ellerim yok artık tutunacak dalım. Sensiz bir çöl gibi susuz ve yalnız. Fani dünya oyunları böyledir. Bir gelir, bir gider. Hiç kimseye kalmaz kalbimde kalan aşkın ateşi bir ömür sürecektir. Sensiz geçen her an bir ömür gibi uzun. Sensiz geçen her an bir ömür gibi uzun.